Fatih Bayar gece saatlerinde tuvalete gitmek için yalnızca bir dakikalığına dükkandan ayrılmıştı. Onu fırsat bilen hırsız ise dükkana girerek işte bu raflardaki kulaklığı çaldı.
Gece 2 sıralarında lavaboya gitmek için dükkanı bırakıyorum. O sırada işte arkadaş büyük ihtimalle izledi. Bizim tuvalete gitmemizi fırsat bilerek dükkana giriyor. Tezgahı açıp çalıyor yani. 2 dakika içinde büyük ihtimal daha öncesinde izlemiş, dükkanın boşalmasını gözlemiş. Biz dükkandan çıkıyoruz, ardımıza girip içeride alıp çıkıyor yani. Ya oluyor bu, aşçıda sürekli oluyor, başımıza geliyor. Hani bir de mübarek Ramazan günü zaten işlerimiz düşük. Bir de böyle maddi değeri yüksek ürünlerimiz çalınınca hani hepten zarara giriyoruz. Bizim amacımız şikayetçi olmak veya işte peşine düşelim bulalım değil de hani en azından rezil olsun çevresindekilere. Yani amacımız o. Geldikten 1-2 saat sonra haliyle farklı müşteri geldiğinde o sırada fark ettim kulaklığın olmadığını. Yani normalde zaten yani sırf böyle olay oldu diye yani koca dükkanı sürekli sayıyoruz hep. Yani o yüzden hani anlaşılıyor bir şey eksik olduğu zaman.